Nereye tırmanıyorsun kız? Buğra'nın oyunları, Buğra'nın oyunları. Lay li li lay lay li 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 lay. Ay.
Sen parayı almadın.
Aldım aldım.
Parayı almadın. Birazdan oturur dinlenir.
Modestelin aşkına.
Ya sen nereden öğrendin? Ya
İyi ki doğdun. Anne. İyi ki doğdun.
kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Evet sevgili arkadaşlar, kutumuzdan paralarımızı alıyoruz. Sonra ne yapacağız? Dur bakalım. Evet gidelim. Bakalım ne yapacağız? Aa bak bu Buğra balon. Buğra en sevdiği şeyler. Bak balon koyduk, gördün mü?
Ha? Bana neydi mi?
Evet, hiç paramız kaldı mı? Oo, vay vay vay.
Oha.
Yaşasın. Buğra, bunun içinde oynamak ister misin?
Evet.
Nasıl da güzel. Ay paramız bitmiş ya. Benim de para alalım. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben de bunu
Birazdan sana da vereceğim.
bu oyunu ben telefonda vardı değil mi?
Evet, para biriktiriyorum ki paramız hemen bitmesin gittiğimizde diye.
Yaya gidiyorum. Sonra dönüyorum. Bu yaya gidiyorum.
Hop.
Sonra bu yaya, sonra bir yaya.
İçeride kalsaydım ya. Buğra, bir şey söyleyeceğim. Sen oyun alanlarını çok seversin değil mi?
Hı? Değil mi? Evet.
Ay yine mi hemen bitti? Hemen paramız bitmiş ya. Ha yok yok, buraya paramız yetmiyormuş. Bunlar yüksek meblağlar. Şuraları yapalım. Küçük paralı olanları yapalım önce. Sonra büyük paralı olanlar için biriktiririz. Orada para birikiyor nasılsa. Bakalım 280 paramız kalmış. Oo yok yok. Buna paramız yetmiyor. Yetmiyor. Ay hadi gidelim de para toplayalım. Ay Buğra şurada birazcık eğlenip gitsek. Da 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 da. 32 diyor, bak buna paramız yeter işte. Oo bayağı birikmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz burada kendi oyun alanımızı yapıyoruz. Çok güzel bir oyun alanı yapıyoruz şu anda. Hemen de para birikiyor. Çok güzel Buğra. Değil mi?
Evet.
Evet. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Oyunlarımızı görebilmek için kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Değil mi Buğracığım?
Oyunumuz.
Unutmayınız.
Unutmalıyız. Sonra bu
Unutmayınız. Bizi takip edin değil mi Buğra?
evet.
Bizi takip etsinler.
Birazcık dedim de
Evet. Tepe tepe bir sürü tepeler yaptık. Bak bunlar tepeymiş.
Soluk demiştim.
Buğra şimdi birazcık sen yapar mısın?
Evet.
Şimdi paraları toplayacağız. 5000 lira birikmiş.
Parayı toplamayacağım ben.
Al bakalım. Önce paraları alalım. Sonra da kendimize oyun alanı yapalım. Birazcık da o arada muhabbet edelim seninle.
Paya paya paya.
Buğra sen bu oyunları çok seviyorsun değil mi?
Evet.
E hadi git bakalım.
Oyunu oynamıştım ben.
Evet. Böyle şişme oyun alanlarını severiz. Evet toplar, bir sürü toplar rengarenk ya. Çok güzeller. Biz de keşke oynayabilsek.
Ama içine
Ay içine girdim Buğra. Topların arasında kaldı. Hadi git de diğer yerleri tamamla bari.
gidebiliyorum. Gidebiliyorum ha.
Evet.
Buraya gideceğim.
Evet. Hadi şimdi o içeride ne var? İçeri bir gir bakayım.
Buraya değil adam.
O da mı top olacak? Bakayım o stand. Aa üstlerinden zıplayacaksın. İçeride de var bak, hadi oraya da bas.
Nerede?
Şurada burada gel gel içeri gel içeri gir.
Nerede? Nerede?
Bak yeşil orada gördün mü?
Gördüm.
Evet. Bak bakalım.
Tam güzelmiş.
Of. O ne ya öyle? Aa dönüyor. Parkur yapmışlar. O standların üstüne çıkacağız. O toplar biz... Ay. <laughs> Topları o dönen şeyin bize çarpmadan senin zıplaman gerekiyor. Akıllanmadı hala. Zıpla. Zıpla. Ya zıplaman lazım. İnanmıyorum sana. Hadi gidelim diğer yerleri yapalım sonra burada oynarız. Tamam mı? Hadi. Git para topla şimdi. Ay. Aman Allah'ım bu nasıl bir şey ya. Hadi gidelim gidelim. 25 bin lira birikmiş. Git ileri doğru. Alsana parayı almadın.
Aldım aldım.
Parayı almadın.
Evet.
Tamam şimdi gidebilirsin.
Küçük.
Bayağı birikmiş zaten. Ama o yoldaki yeşili yapabilirsin.
Demiyorum.
Evet yeşil.
Ne?
Bak onu yapabilirsin. Çatı yapacakmış onu. Yap bakalım. Evet çatı oldu. Çok güzel. Ya şu çatıya 3K verilir mi ya?
Ama çok küçük. Ha?
Buğra çatıya resmen 3K para verdik. Çok saçma. Hadi devam et bakalım. Git gez.
3K.
Bak orada bütün butonlar. Oraya daha girme. Orada bir şey yok. Burada sonra oynarız. Oynarız. Önce yapalım. Az bana ver bakayım. Sevgili arkadaşlar çaktırmayın. Önce yapacağız sonra oynayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hepsinde oynayacağız.
Yaparsın abi. Bitmez zaten, bunu çok geliştireceğiz daha. Birazcık böyle şey yapalım. Ne yapacağız? Majesteleri vermiyor mu? Majesteleri? Majesteleri? Majesteleri vermiyor ki. Var ya yuvarlak şeyler. Onları vermiyor majesteleri. Majesteleri kim? Var ya hani. Yuvarlak şeyler var ya. O işte. Daha çok şeyler yaptık hepsine bak. Biz yaptıkça yenisi çıkıyor. Ay duvarın dışında kaldık ya. Ben gidebilir miyiz? Parayı alacağız da. Bir iki bir şey daha yapalım dedik yani. Böyle hemen üstlerinden geçeceksin, oyalanmayacaksın. Bunlara paramız yetmez. Ay bunu da yapıyormuş. Daha bak üst katı da var galiba bunun. Bak kaya yapacaksın. Kaya. Aa bak. Çok güzel zıplıyor Buğra. Nasıl? Aa bak buraya tırmanabiliyorsun. Bak kocaman bir oyun alanı yapıyoruz. Şimdi gidip para alalım. Biraz da sen yapmak ister misin? Parayı sana vereyim, mavi yerde dolaş, tamam mı? Şu ileride.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Oo, 32 bin lira.
Yapacakmışız. Tepe olacak. Bak hop tepe oldu, gördün mü?
Oha.
Şimdi şu içerisine girelim. Bak giriş diyor. Şuraya giriş inşa edecekmişsin. Evet. Bak şurada bloklar koyacakmışsın oraya.
Yapalım.
Blokları koyalım. Evet bak. Lego koydu, gördün mü Buğra?
Evet, nasıl?
Lego bloklar. Evet başka ne var? Yol diyor. Yol yapacakmışsın oraya. Bak aşağıda yol var. Yazıyor aşağıda.
Aa, güzel.
Aşağıyı bitirince yukarıyı yapacaksın muhtemelen.
Oho. Nerede, nerede, nerede?
Önce aşağıyı tamamla. Bak mavi sağ tarafta. Aa, burada da varmış.
Niye çıkıyor?
Sütun diyor. Bak orada. Buğra gelsene bu tarafa.
Ha.
Dı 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 dın. Dı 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 dın. Evet. Mavi yerlere dokunarak bize oyun alanları inşa edecek. Evet. Yapıyor şu anda. Bak sağ tarafta da var. Oraya da dokun. O da bak duvar diyor. Ay bay benim benim. Evet. Şimdi buradan çıkalım. Ben gördüm. Bak sana da gösterdim.
Ben de görüm. Ha.
Evet. Oraya basalım. Aa.
Çocuk.
Kaya zemin çok güzel. Bak burada bir tane çıktı.
Nerede?
Yaptıkça çıkıyor işte. Çok paramız var. Hadi hepsini yapalım. Aa, bir tane daha. Palmiye ağaçları. Çocuk kaydırağı. Çok güzel.
Evet.
Soğutucu varmış orada. Soğutucuya da bak. Zıpla bakayım. Zıplasana. Belki içine girer. Ha? Kay bakayım. <laughs> Ya düştü ya.
Kayıyordu. Kaydı kaydı.
Çok komiksin Buğra.
Oy.
Hadi bu tarafa gel.
Badestereyin aşkı.
Gel gel bu tarafa gel.
Nerede, nerede?
Evet bak mavi mavi burada burada. Evet çabuk. Şemsiye verdi bize. Oo, şemsiyenin yanına bankları inşa edeceğiz şimdi. Evet bankları inşa ediyoruz. Çok güzel. Buğra çok güzel oldu ya. Keşke gerçekten böyle bir yer olsa.
Evet, biz de gideceğiz.
Tırman bakayım oradan yukarı. Nereye gidiyoruz buradan çıkınca? Oo Buğra bak burada korkuluk da yapacakmış. Şu tarafa bir şey vermiş mi? Bak yeşil bir şey var. Evet çatı yapacak. Çok güzel. Hadi kay bakalım. Burayı bitirdik. Kay bakalım aşağıya. Woohoo!
Nasıl? Nasıl kaydı?
<laughs> Çok komik kaydın. Hadi git önce para al. Hazır oraya yakınsın.
Nereden? Ha.
Başka nerelere gideceğiz? Buğra bir bakabilir miyim? Başka nerelerde var mı?
Au.
Teşekkür ederim beyefendi bana verdiğiniz için. Teşekkür ediyorum. Bak buraları sen yapmadın. Geçtin gittin. Niye yapmadın buraları? Daha demin ben buraları gördüm. Sen görmemişsin. Aa bak şu içeride de bir yer kalmış. Bak bunların üstüne çıkıyorsun.
Badestereyin aşkı mı?
Aa bak şurada bir de çatı yapacakmışız.
Badeste.
Bir dakika. Tahterevalliye de bineceğiz tabii ki.
Badeste.
Tabii ki hepsine bineceğiz.
Badeste aşkı.
Bak bunu tamamladık.
Badestereyin aşkı anne.
TL'nin aşkına da ama çocuklarının aşkına.
Hoppa. Aa bak. Üst kat açıldı gördün. Buğra, burada sen neler yaptın bir bakalım. Burada neymiş? Oo, koltuklar.
Oha. Ben de yapayım mı?
Bam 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 masa. Sen de mi yapmak istiyorsun?
Evet.
E peki al bakalım.
Ama oyalanmayacağım.
Evet şimdi banklarımızı yapalım.
Buna.
Bank bank yap onu yap. Evet bak şurada da merdiven yapacakmışsın. Çok güzel.
Bura.
Buraya orada halı var. Duvar. Paramı çıkacağım tamam mı?
Kayma.
Evet.
Majestelerin aşkına.
Majesteleri aşk.
Oy.
Evet şimdi yapabilirsin diğerlerini. Bu kaçmış?
Çiftinde.
21K mı? Bitirdi ya bizi ya.
O. Aha.
Zemini yap. Paramız bitti. Bu da tamamlandı ama paramız bitti. Git para al.
Anne.
Aa labirent. Yap bakayım labirenti. Labirenti gez bakayım. Neden? Nereden çıkacağız? Evet.
Anne.
Evet.
Şey mi geliyor?
Ne?
Şey, alan en son şey mi geliyor? Alandan geliyor bence. Bence şey geliyor.
Hadi gez daha.
Geliyor.
Ay çıkmaz yola girdi Buğra. Evet nereden gideceksin?
Alandan geliyor. Adam geliyor değil mi?
Evet. Ya Buğra hadi sene ya. Şu yoldan gitsene.
No.
Neden oraya gittin?
Ay buldum buldum. Buldum yolu.
Hileyle bulursun tabii. Paramız yok, paramız. Git para al.
<laughs> Koko metala bum.
Bitirdim parayı. Ne kadar da çabuk bitti şu şey olamaz.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Of yap yap bitmedi ama oyun alanı güzel oldu bence.
Yapıyorum.
Ben beğendim. Sen beğendin mi?
Evet ben de beğendim.
Keşke burada oynasak şimdi değil mi? Ben şu koltuklarda kitap okurdum. Sen istediğin gibi oynardın. Ne güzel olurdu.
Evet.
Evet hadi gezelim.
Ama bizi almıyorlar.
Bu neymiş? Oo, oo basket potası. Hem de kaç tane.
Bizi almıyorlar ama.
Oo, oynayabiliyor musun?
Bizi almıyorlar.
Oynayabiliyor musun?
Oynayamıyorum.
Of ya. Ne anladım o işten şimdi. Oynayamadıktan sonra ne işe yaradı? Hadi şuradakileri de yapalım. Çanta diyor.
Çanta yap. Ne çantası ya? Bildiğin koltuk. Evet masa. Masamızı yaptık. Raf yapacakmışız. Evet rafa neler konulacak acaba? Evet başka? Başka yapabileceğimiz bir yer yok mu? Yok mu? Ne güzel ben çekeceğim. Buradan çıkacağım diye. Nasıl yani? Hayır yollardan yürümen lazım. Sen de biraz önce kaç kere oynadık ya Buğra. Hatırlamıyor musun? Ya ama yürümen gerekiyor. Ya git para kazan bari. Git para al şeyden. Paramız bitti. Tamam doğru. Tamam tamam ya. Evet bunu yaptım şimdi. Biraz da mutfağa gideyim. Ya sen nereden öğrendin? Ya arkadaşlar, sevgili dostlar. Buğra bunları nereden öğreniyorsunuz? Ne söylüyorsunuz hepsini? Kulağına mı fısıldıyorsunuz? Kuşunu yoluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir şey bunları nereden? Hayır yani. Her şeyini de takip ediyoruz. Ne izlediğini, gördüğünü ben de görüyorum. Seninle beraber ben de görüyorum.
Yapamadık. Bir de şu yukarıları yapar mıyız acaba?
Bakayım.
Nerede?
Atla bakayım aşağı, havuzun içinde bir şeyler vardı. O havuz gibi bir şey herhalde. Orası havuz olacak. Bence havuz olacak orası.
Ama
Atla. Cumburlop yapamadı ki. <laughs> Aa, uzay duvarı diyor. Yap bakalım. Çok iyi. Aa, çok güzel. Yıldız varmış gibi yapmışlar. Evet, şurada tuğla duvarı varmış. Şunu da yap Buğra. Onu da yapalım. Evet. Başka ne yapacağız? Yerde var. Aa bak başka şeyler de var.
oha.
Tuğla duvarı diyor yine. Evet. Şurada da tuğla duvarı diyor.
Tuğla.
Onu da yapacağız.
Tuğla demiyor.
Şimdi ne yapacağız? Yok mu başka bir şey? Nasıl yani?
Buradan çıkıyor.
Aşağıda yok mu? Başka bir şey. Aa bak şurada mavi var.
Yok. Nerede?
Evet evet. Kapı diyor kapı. Kapı yapacakmışız oraya.
Kapı.
Yaptık kapımızı da. Sonra ne oldu şimdi?
Bu ne?
Ne yaptık? Aa bak yine bir şeyler çıktı. Şuradaki mavi gel gel.
Yani.
Duvar yap diyor.
Mavi.
Çok güzel. Gel gel bu tarafa gel. İçe gir içe. Heh, dön bakayım. Bak var bir şeyler daha. Duvar yaptık. Evet o ikisini de yapabiliyoruz galiba.
Duvar.
Paramız yeter herhalde.
Duvar.
Oo çok iyi. Yukarı çık bakayım. Yukarıda ne var? Aa buradan yukarı çıkarttı bizi. Buraya bağlandı yol.
Evet.
Tamam oraya git bir daha. Git git.
Çok yavaş gidiyorum.
Ya da git para al önce. Takip et.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Yolu takip et. Banker bilo.
Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Bir havuza doğru.
Biz gideriz ormana ey ormana.
Hayır.
Şurada şaşırttık ya. Şuradan atla bak orada bak gördün mü?
Yukarıdan çıkıyorum.
Aa bak koltuklu.
Nerede?
Burada bir şey var.
Ne?
Gel gel. Ne diyor?
Kolay.
Korkuluk diyor. Koy bakalım. Oo.
Korkuluk.
Buraları tamamla bari. Ne oldu? Aa kay bakayım.
Hayır.
Woohoo! Takla atıyoruz. Aa çok iyi.
Ya buraya kaydı.
Bura. Oradan buraya kaydırdı bizi. Çok güzel değil mi?
Ama niye?
Çok güzel ama ya.
Havuz mu burası şimdi?
Burası işte zıplama havuzu. Zıplama parkuru olmuş.
Ama değil ki orası.
Hadi sonra oynayacağız daha buraları.
Orası. Su lazım bize, su.
Bir bakabilir miyim? Bir şeye bakmak istiyorum.
Al.
Keşke sulu alan da olsaydı değil mi Buğra? Belki olur ileride.
Evet.
Önce bir şuradan para alalım. Aa, Buğra kumandası cacık olmuş ellerinden.
Keşke Lego oyun alanı da olsaymış ya. Legoları dekor olarak koymuşlar. Oraya gitme. Ha evet bak tamam buradan da gidebilir misin? Buraları da yapmamız gerekiyormuş. Buralarda da çıkmış. Her yerde çıkıyor. Oh mis gibi.
Buraya.
Evet burayı yapacaktım yapamamıştım değil mi? Para yetmemişti. Ay halı çok tatlış değil mi Buğra?
Evet tatlı.
Çok güzel. Yumuşacık bir şeye benziyor. Evet. Balon da koy bak orada balonlar olacakmış. Evet bak koydum. Ay çok güzel oldu değil mi? Renk renk balonlar. Çok tatlı.
Uçarsa var.
Onu yere sabitlemişler uçmaz. Evet. Bak orada mavi alanlar var. Bunları tamamlayalım. Buğra burayı kozmik oda yapmışlar herhalde ya. Güzel yapmışlar. Evet bir şeyler çıkıyor. Buğra aşağı iner misin? Gel gel aşağı in. Yok yok gitme. Şuradan aşağı in. Oo Buğra doğum günü pastası var. Kimin doğum günü acaba? Benim olabilir mi? Evet. Yarın benim doğum günüm biliyor musun? Buğra. Buğra yarın benim doğum günüm biliyor musun? Biliyorum. Aa, nasıl? Nasıl? Benim doğum günümde ne yapacaksın Bana. Anlat bakalım. Üflemiyor. Biz üfleyelim hadi. İyi ki doğdun anne de bari ya. Doğum günü olduğunu söylüyoruz. Anne. İyi ki doğdun. Anne. İyi ki doğdun. Öpücük alayım. Anne. Teşekkür ederim. Anne. Üfledim. Alkış. Ya aşağı in, aşağı gitme. Gitme oradan gitme. Gitme oradan.
Evet, bu neymiş? Tüp. Aa, bak.
Tüpe gidelim.
Buğra çok acayip şeyler oluyor. Ne oluyor burada? Bastıkça geliyor, bastıkça geliyor.
Anne buraya gidelim.
Nasıl ya?
Gidebilir misin oraya?
Tüp diyor ama ben... Aa, paramız bitti. Bak yukarıyı tamamlıyor, gördün mü?
Ama nasıl tırmanacağız oradan?
Paramız bitti.
Adam nasıl tırmanacağız?
Bak buldum nasıl tırmanacağımızı. Bak bak.
Nasıl tırmanacağız ya?
Bak şimdi buradan tırmanacağız. Böyle geçeceğiz. Oo, çok iyi değil mi?
Güzel.
Bak buradan da geçebiliyoruz ama burası daha tamamlanmamış. Bak buradan düşeriz aşağıya. Dur gösteremedim. Bak buradan aşağıya düşeriz, gördün mü? O yüzden aşağıya mavi buton koymuşlar. Oraya basınca burası tamamlanacak. Gördün mü?
Evet.
Şurası tamamlanmıştı sanki bir yer. Aa, aa!
Ha?
Ben dünyalı değilim. Ben uzaylıyım. Ha ha ha. Hop hop. Gördün mü ne güzel yapmışlar. Onun içinde de gezeceğiz.
Borunun içindesin. Oradan çıkmadık mı daha demin? Yok. Aa, Buğra geri geri gelebilir miyiz acaba diye de düşünüyorum. Düşünmüyor da değilim. Nasıl yapacağız? Bir git bakalım. Oş. <laughs> Başka nereler var? Git bakalım.
Ben uzaylı.
Tamam uzaylı, başka kapsüle gir lütfen. Uzay aracımızda. Uzay aracımızdaki başka kapsüllere gir. Nereye tırmanıyorsun kız? Buranın oyunları, buranın oyunları. Lay li lay lay li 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 lay. Ay bu ne? Burada, bu da kapsülün. Bu da borunun bir parçası. Ne oluyor? Ne oluyor ay? Aa sıkıştı. Ay buradan yiyeceğim mi Buğra? Ay kıza ne oldu? Kız bir şortun. Aa! Patlat. Ya Buğra bu nasıl bir kız ya? Geri çıkabilir miyiz acaba buradan? Şöyle çıkmayı. Aa tırmanıyor. Kız içinden çıkacağım, içinden. Kız cimcime. Şöyle dikkatli dikkatli çıkıyor. Bak buralardan çıkabiliyormuşsun. Cimcimik, cimcimik, cimcimik de cimcimik. Hoppa. Hop. Buğra bir de şeye gidelim. Bakalım bir. Şurada baksana Buğra ya. Şuraya çok güzel yapmışlar değil mi duvarı? Şunun içine girebiliyoruz mu? Aa girdik bak. <laughs> Evet, kalemizi kuşan, kalemizi kuşatın. Biz de savunalım değil mi Buğra? Evet. Savaş yapalım. Ya şurada ne güzel koltuklar var ya. Oturalım bir ya. Oo bir dinlensin ya. Bütün her yeri inşa ettik. Evet dinleniyoruz. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Mandalina poçin.
Evet sevgili dostlar, kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız.
Poçinler.